Siber zorbalık, bir kişiye dijital ortamda kasıtlı olarak zarar verme, tehdit etme veya aşağılamadır. Mesajlaşma uygulamaları, sosyal medya, oyunlar hatta e-posta bile birer siber zorbalık sahnesi olabilir. Örneğin bir kişiye hakaret içeren mesajlar atmak, uygunsuz fotoğraflar paylaşmak ya da birini sosyal medyada küçük düşürmek, bunların hepsi siber zorbalıktır. Peki siber zorbalıkla nasıl mücadele edilir? Öncelikle, gelen olumsuz mesajlara cevap vermemek çok önemlidir. Çünkü zorbalıkla beslenen kişiler, senin verdiğin tepkilerle daha da güçlenir. Bunun yerine mesajların ekran görüntüsünü al ve sakla. Bu kanıtlar gerektiğinde çok işine yarar. İkinci adım, zorbalık yapan kişiyi engelle. Platformlarda şikayet etme seçeneklerini kullan. Ve yaşadığın durumu güvendiğin birine ya da bir yetkiliye bildir. Özellikle çocuk ve gençlerde, bu durum mutlaka aile veya okul yönetimiyle paylaşılmalıdır. Unutma, kimse dijital dünyada kötü hissetmek zorunda değil. Siber zorbalık suçtur ve kimse buna göz yummamalı. İnternette özgür ol ama her zaman saygıyı ve güveni koru.